Annemiz o.
Anneye mi benziyorum?
Evet.
Evet. Bir de sen bizden büyüksün.
Bize benziyor bir de, tatlı o da.
Evet.
Lütfen.
Tamam.
Yes.
Diyorum, beni bekleyin.
Dondurma var burada.
Buna bak.
Hem de şeker diyarı. Anne, çikolata şelalesi.
Anne, buna binelim mi?
Neye?
Buna.
Tamam gel birlikte binelim.
Anne gel.
Birlikte.
Anne, ikizim.
Hadi binin. İttireyim mi?
İttirdim. Ya ben daha binemedim. Hayır. İkizim.
Aa, çok korkutucu. Anne.
İkizim senle sonra binelim mi?
Anne.
İkizim senle sonra binelim mi?
Tamam bineriz ikizim.
Tutacağım seni.
Oo, çok kork.
Tutacağım. Gel. Tuttum.
Anne biz ikimiz beraber gitmek istiyoruz.
Tamam. Ben de bari başka bir şeye bakayım.
İkizim ben bindim, hadi gidelim.
Burada bu varmış.
Bizi ittirin.
İkizim öne gidelim mi?
Burada uçma var. Burada uçuyorum.
Sonra biz uçacağız. İkizim ben öne geçsin.
Tamam ikizim.
Hadi başlayalım. İkizim.
Uçuyorum.
Anne bizi it.
Tamam geliyorum.
Bizi it. Gidemeyiz yoksa.
Geldim.
Ah.
Gidiyoruz. Anne dikkatli ol. Aa, kardeşim çok korkutucu.
Tutacağım sizi. Tutacağım. Bekliyorum sizi.
Korkuyorum.
Gelin.
Olamaz. Aa, çok kötü. Kusacağım galiba, bu ne?
Ya buradan düşersek?
Geldim.
Düşmeyiz sanırım. Çok korkutucu.
Tutuyorum sizi. Tuttum.
Ah, sonunda.
Hadi inin çocuklar.
Ay.
Biraz uçalım mı?
Uçalım.
Olur. Yaşasın.
Büyük uçmaya mı gidelim, küçük mü?
Büyük.
Aa, büyüye gidelim. Ben büyüyü her zaman daha çok seviyorum.
Hadi gelin.
Ben de.
Hadi buradayım.
Büyüye binelim.
Geliyoruz.
Geliyoruz anne. Bu ya da şekerci var.
Binelim.
Mı?
Merhaba. Ben şimdi size bunlardan veriyorum. Bunlardan çekmeniz lazım.
Of yalancı. Hadi gidelim.
Onun için ben de para vermeniz lazım.
Hadi bineceğiz. Binelim çocuklar.
Hadi. Ama fakat bu bir kişilik olabilir.
Bir şey olmaz ama biz diğer yerde ayakta duruyoruz. Ne olacak?
Oo,
Gidiyoruz.
Kardeşim istiyorsan sen otur buraya.
Uçuyoruz.
Teşekkür ederim ikizim.
Neden aşağı iniyor hemen bu?
Rica ederim kızım. Oo, çok güzele benziyor.
Evet.
Uçuyoruz.
Göklere uçuyoruz. Hem de pamuk şeker balonunun içi.
Dışarıya bakıyorum ben.
Anne, daha sonra kumdan kale yapabilir miyiz plajda?
Tamam olur. Ben de yapacağım.
Ay yapanlar olmuş herhalde. Kumlar yere düşmüş çünkü.
Evet.
Uçuyoruz. Atlamam. Biz buradan at çıkamayız galiba. Atlayamayız.
Havalarda kaldık.
Ben atlıyorum.
Hayır, atlamayın.
Ay!
Atlama. Öldün mü?
Çocuklar.
Yaşıyor musun?
Yaşıyorum da burası yumuşakmış ya.
Ben de geliyorum.
Atla.
İkizim, ben de gidiyorum.
Ben de tek bırakamaz.
Oo, burası yumuşacıkmış. Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Biraz kumdan kale yapalım.
Sanırım bundan dolayı yapmışlar burayı. Neyse.
Hadi kumdan kale yapalım.
Aa, ama gece oldu. Eve gitmemiz gerekiyor.
Evet gidelim.
Evet. Nereye ki bizim evimiz? Kendiliğinden gidiyor. Çok korkunç. Aa,
Korkuyorum, bir de gece oldu. Anne, araba. Arabamız nerede?
ben karanlıktan çok korkarım.
Merak etme ikizim, birazdan arabaya bineceğiz zaten.
Ve zaten ben onu bir yerde okudum, o korku treni. Ona bindiğimizde ölebiliyoruz.
Ben sürüyorum arabayı.
Bir yerde okudum ben bunu.
Hadi binin.
Arkaya bin.
Ben arkaya bineceğim çocuklar.
Anne yanına bindim. <laughs> Beni bırakıp gitmeyin. Anne.
İkizim çabuk gel.
Yoruldum.
Geleceğim.
<laughs>
Altı.
Hadi ikizim.
Ben oturdum annemin yanına.
Ben arkada oturacağım çocuk olduğum için.
Ben de çocuğumla annemin yanına oturdum. Havuz! Yüzmek istiyorum. Yarın yüzelim mi anne?
Tamam.
Ama belki aldığımız evin havuzu olsa kendi evimizin havuzunda yüzmemiz daha doğru olur kardeşim.
Doğru söylüyorsun.
Anne, anne, anne.
Korku treninin yanından geçtik.
Anne, anne. Geri şu yukarı mı çıksaydık?
Ne?
Şu geriye gitsene be. Şu rampadan yukarı mı çıksak daha iyi olmaz mıydı? Sanırım ev yerleri orada.
Ha.
Birkaç ev gördüm.
Evet oldu.
Anne ya, arabamı bozuldu ya. Kırdın hep.
Hep kırmızı.
Merak etme.
Çünkü geriye gitmeye çalışıyorum.
Bizim arabamız çok özel bir araba olduğu için vurulsa bile hiçbir şey olmuyor.
Doğru, biz de özeliz kendimiz. Bizim özelliklerimiz var. Özel şey eşyalarımız var. Özel eşya, özel eşya.
Bende de o deniz kabuğu var.
Onun içine girelim mi anne?
Hayır hayır. Bu otelde kalalım.
Hadi iniyoruz.
Evet, bugün arabamızı bulamadık.
Güzel bir yere benziyor anne. Hadi bize hemen rezervasyon yap.
Bunun içine gidelim anne.
Tamam.
Sanırım şuradan gidiyoruz.
Evet.
Deniz kabuğunun içine girelim.
Hadi gelin. Buradan gidiyoruz galiba.
Anne.
Kaçıncı kat bizim oda?
Sanırım birinci katta rezervasyon yeri var. Evet, burası.
Hadi gel kızım.
Bizim oda bura.
Anne hadi bir tane ev kirala.
Aa, hiç kimse yok. Neyse direkt parayı verelim gidelim.
Nasıl ev kiralıyorsun?
Teşekkür ederiz olmayan kişi. Hadi gidelim. Sanırım şu asansörden gideceğiz.
Evet.
İkinci kat olabilir belki.
İkinci. Burası ikinci kat.
Anne, oda numaran kaç?
Oda numaram.
Burası senin anne. Burası bizim evimiz.
Hadi gidelim.
<gasps> Oo, evimiz müthişmiş.
Böyle evimiz.
İkizim, odamız nerede?
Ne bileyim.
Odanız nerede?
Odamız yok.
Odanıza bakın.
Hayır.
Ha. İşte çok güzel bu. Anne bir tane tutacağız.
Hayır bir dakika, burası senin de. Biz de kendimize iki tane ayrı daire tutalım.
Doğru söylüyorsun ikizim.
Hadi biz o zaman ikizimle aşağı inelim. Sen burada kal istiyorsan. Anne.
Neyse ben de geleceğim.
Ama anne biz kendimiz ayrı tutabiliriz.
Anne hadi çabuk gel.
Birinci kat.
Birinci kata inelim.
Gel. Biz
Kim alsın ikizim evi?
ben.
Tamam ikizim. Yine annemle aynı evi alalım. İki tane yatak.
Hayır, bence buraya alsın. Burası tam bize göre.
Aynen, hem biz derste çalışıyoruz.
Evet.
Hadi.
Hazırız.
Hadi gidelim o zaman. Anne niye duruyorsun? Hadi gel.
Çok güzel ev tuttuk be. Kendimize. <laughs> İkizim.
Annemi ikinciyi de.
Kaçıncı kattaydı?
Annemi çok seviyorum. Bizim istediğimiz her şeyi yapıyor çünkü.
İstediğimiz her şeyi de alıyor.
Hah, evimiz hemen şu annemin yanındaki daire.
Evet.
Çok güzel.
Ya.
Tam çocuk dairesi.
Burada banyo var.
Tam çocuklara göre anne burası.
Evet. Burası da bizim ikimizin anne.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer partlarını da istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.